Sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan M kütleli cisim şekildeki 1, 2, 3 konumların hangilerinde sabit hızlı hareket ediyor olabilir? Cismin sabit hızla hareket etmesi için cisme etkeden toplam kuvveti yani net kuvvetin sıfır olması lazım. Net kuvvetin sıfır olması demek sağa çeken kuvvetin sola çekene eşit olması gerekiyor ya da herhangi bir kuvvetin uygulanmaması gerekiyor. Birinci cisme baktığımız zaman cisme herhangi bir kuvvet uygulanmadığı için net kuvvet sıfırdır. O zaman cisim sabit hızla hareket ediyor olabilir. Bir doğru. İkincisine baktığımız zaman sağa çeken sola çeken eşit olduğu için bu kuvvetlerini götürür. Net kuvvet yine sıfır. O zaman bu cisim de sabit hızla hareket ediyor olabilir. Üçüncü cisme baktığımız zaman sol tarafa doğru 2F, sağa doğru F olduğu için net kuvvet sol tarafa doğru F kadardır. Bu cisim ivmeli hareket yapar. Yani sabit hızla hareket etmez. Bu durumda 1 ve 2 cisimleri sabit hızla hareket ediyor olabilir. Cevap C seçeneğidir. Sürtünmesi yatay düzlemde bulunan X, Y, Z cisimlerine F büyüklüğündeki kuvvet şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre hangi cisimler ivmeli hareket yapar? Bir cismin ivmeli hareket yapması için net kuvvetin sıfırdan farklı olması gerekiyor. O halde bakalım. X cismine baktığımız zaman sağa doğru bir F kuvveti var. O halde bu cisim ivmeli hareket yapar. Net kuvvetimiz var. Bir doğru. Y cismine baktığımız zaman aşağı doğru F kuvvet, yukarı doğru da tepki kuvvetimiz, o da F kuvveti. Yani bu cisim hareket etmiyor. Çünkü net kuvvet sıfırdır. Z cismine baktığımız zaman sağa çeken kuvvet ve sola çeken kuvvetler birbirine eşittir. O halde net kuvvet sıfır olduğu için bu cisimde ivmeli hareket yapmıyor. Z de olmaz. Sadece X cismine net bir kuvvet etki ettiği için bu ivmeli hareket yapar. Cevap A seçeneğidir. Sürtünmesi yatay düzlemde bulunan M eşittir 2 kilogram kütleli cisme yatay doğrultuda F1 10 Newton, F2 20 Newton büyüklüğündeki kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre cismin ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? İvmenin büyüklüğü A eşittir F net bölü M ile bulunur. Peki net kuvveti bulalım. Kuvvetler zıt yönlü olduğu için net kuvvet bulunurken bu kuvvetlerin toplamı alınır. Toplam kuvvetimiz 30. Toplam kütlemiz 2 kilogram. 30 bölü 2'den 15 bulunur. Cevap D seçeneğidir. Sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan M 3M kütleli X, Y cisimlerine yatay doğrultudaki 2F F büyüklüğündeki kuvvetler şekil 1 ve şekil 2'deki gibi uygulanıyor. X, Y cisimlerin ivmelerin büyüklükleri sırasıyla AX AY olduğuna göre AX bölü AY oranı kaçtır? İvmenin büyüklüğü A eşittir F net bölü M ile bulunur. O halde AX'e bakalım. AX eşittir. Kuvvetimiz 2F bölü M. AY'ye bakalım. Kuvvetimiz F, kütlemiz 3M. F bölü 3M. O halde AX bölü AY oranı 2F bölü M'i F bölü 3M'e bölüyoruz. 2F bölü M ayrı alınır. F bölü 3M ise ters çevirip çarpılır. F'ler ve M'ler sadeleşince 2 kere 3 6, cevap E seçeneğidir. Sürtünmesi yatay düzlemde bulunan X, Y cisimleri F kuvvetinin etkisinde şekildeki gibi hareket etmektedir. F kuvvetinin büyüklüğü arttırıldığında 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? İşte F kuvvetinin büyüklüğü arttırıldığı zaman bir defa ivme artar. Çünkü A eşittir net kuvvetimiz F bölü toplam kütleydi. Eğer F kuvvetini arttıracak olursanız ivmelerin büyüklüğü ne olacaktır? Artacaktır. Bir doğru. Peki ivme arttığına göre bir defa cisimler hızlanıyor. Düzgün hızlı hareket yapıyor. İvme arttığı zaman daha da hızlı hareket edecekler. Yani birim zamandaki hız artışları daha da fazla olacaktır. X yavaşlar gibi bir durum söz konusu olamaz. 2 yanlış. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü artar. İpteki gerilme kuvveti şöyle bulunur. T eşittir. Eğer X cismine bakacak olursak cismin kütlesi mx, T eşittir mx çarpı A ile bulunur. Kütle sabit. Kuvvet arttığı zaman ivmenin büyüklüğü de artıyordu. O zaman ivme artarsa gerilme kuvveti de artacaktır. İvme artarsa gerilme kuvveti de artar. O halde üçüncü yargımıza doğrudur. Cevap 1 ve 3 D seçeneği. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki 1, 2, 3 düzenekleri serbest bırakılıyor. Buna göre hangi düzenekte cisimler ivmeli hareket yapar? İvmeli hareket olması için net kuvvetin sıfırdan farklı olması lazım. Birinci düzeneğe baktığımız zaman MG sağ taraf, MG sol taraf. İki kuvvet eşit olduğu için ve zıt yönlü olduğu için birbirini götürürler. Net kuvvetimiz sıfır. O halde ivmeli hareket yoktur. İkinci düzeneye baktığımız zaman birinci düzenekten bir farkı yok aslında. Yine MG kuvveti var, MG kuvveti var. Bu iki MG kuvveti birbirini götürür. O halde net kuvvetimiz yine sıfırdır. Bu da ivmeli hareket yapmıyor. Üçüncü düzeneye baktığımız zaman şuradaki kuvvetimiz MG. Şurası da MG'dir. Sürtünmeler zaten önemsiz. Peki bu durumdaki bu MG kuvvetinin herhangi bir etkisi yok. Çünkü cismi ne sağa ne sola doğru çekiyor. O halde hiçbir etkisi yoktur. Net kuvvetimiz buradaki MG kadardır. O halde net kuvvet olduğu için ivmeli hareket yapar. Hatta ivmenin büyüklüğü A eşittir MG bölü 2M'den G bölü 2 bulunur. Demek ki sadece üçüncü düzeneğimiz ivmeli hareket yapıyor. Cevap B seçeneğidir. Yatay düzlemde bulunan 5 kilogram kütleli bir cisim dinamometre ile çekiliyor. Dinamometre 10 Newton'u gösterdiğinde cisim harekete başladığına göre yüzeyin cisme uyguladığı statik sürtünme kuvvetinin değeri en fazla kaç Newton'dur? Bir cismin harekete başlaması için uygulanan kuvvetin statik sürtünme kuvvetini yenmesi lazım. 10 Newton'u gösterdiğinde ancak harekete başladığına göre demek ki sürtünme kuvvetini ancak yenebilmiştir. O halde sürtünme kuvveti en fazla 10 Newton'dur. Cevap C seçeneğidir.
Yatay düzlemde bulunan 4 kilogram kütleli cisim ile yüzey arasındaki statik sürtünme katsayısı 0,2'dir. Cismin harekete başlaması için uygulanması gereken F kuvvetinin büyüklüğü en az kaç Newton'dur? Öncelikle sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü bulalım. Sürtünme kuvveti K çarpı N ile bulunur. Buradaki K yüzeyin sürtünme katsayısı, N yüzeyin tepki kuvveti. Peki cismin aşağı doğru ağırlığı 40 Newton olduğuna göre tepki kuvvetimiz de 40 Newton'dur. O halde sürtünme katsayısı 0,2, tepki kuvveti 40 Newton. 0,2 çarpı 40, o da 8 Newton yapacaktır. Demek ki cismin harekete başlaması için en az F kuvvetinin 8 Newton olması gerekir. Cevap D seçeneğidir. M, 3M, 2M kütleli X, Y, Z cisimleri F1, F2, F3 kuvvetlerinin etkisinde hareket etmektedir. Cisimlerle yüzey arasındaki sürtünme katsayıları eşit olduğuna göre cisimleri etki eden sürtünme kuvvetleri Fx, Fy, Fz arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Burada sürtünme katsayıları eşit ve cisimler hareket ediyor. Peki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü K çarpı N ile bulunur. N dediğimiz şey cismin ağırlığı kadardır. Burası mg olduğuna göre tepki kuvvetimiz de mg'dir. Peki sürtünme katsayısı hepsi için aynı. Tepki kuvveti için cisimlerin kütlelerine yani ağırlıklarına bakmak yeterli olacaktır. O halde Y cismi en fazla olduğu için ağırlığı, o zaman Y'ye etki eden sürtünme kuvveti en büyüktür. X'in ise kütlesi en küçük olduğu için buna etki eden sürtünme kuvveti en küçük olacaktır. O halde Fx küçüktür Fz, o da küçüktür Fy'dir. Cevap C seçeneğidir. Özdeş X, Y cisimleri buzlu ve tahta zeminlerde V hızıyla atılıyorlar. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Burada buzlu zeminin sürtünme katsayısı tahta zeminden daha küçük olduğu için buzlu zeminde cisme etki eden sürtünme kuvveti daha küçük olacaktır. Tahta zeminde daha büyük bir sürtünme kuvveti olacaktır. O halde 1. Duruncaya kadar X cismi Y'den daha fazla yol alır. Tabii ki X cismi etki eden sürtünme kuvveti küçük olduğu için yavaşlaması daha uzun sürecek. Bu arada aldığı yol daha da fazla olacaktır. Bir doğru. X'e etki eden sürtünme kuvveti Y etki edenden daha büyüktür. Bu yanlış olduğunu söylemiştik. Daha küçük olacaktı. 3. X'in hareket süresi Y'ninkinden daha uzundur. X'e etki eden sürtünme kuvveti daha az olduğu için onun yavaşlaması daha uzun süreceğini söyledik. O halde 3 yargısı da doğrudur. 1 ve 3. Cevap E seçeneğidir. Yatay düzlemde bulunan X cismi F1 5 Newton, F2 8 Newton büyüklüğündeki kuvvetin etkisinde sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Bir cismin sabit hızla gitmesi için cisme etki eden net kuvvetin 0 olması lazım. Sağa doğru 8 Newton uygulanırsa, sola doğru 5 Newton uygulanırsa, sağa çekenin sola çekene eşit olması için sol tarafa doğru 3 Newton'luk bir kuvvetin olması gerekiyor eşitliğin sağlanması için. O halde X'e etki eden sürtünme kuvveti Fs eşittir 3 Newton'dur. Cevap A seçeneğidir.
Sürtünmeli yatay düzlemde bulunan X, Y cisimlerinden durmakta olan X cismi F kuvvetiyle çekilirken Y cismi V hızıyla fırlatılıyor. Cisimlere etki eden sürtünme kuvvetlerinin yönleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Kayan cisimler için cisme etki eden sürtünme kuvveti cismin hareketine ters yöndedir. Peki o zaman Y cismi sol tarafa doğru fırlatıldığı zaman bunu durdurmak için sürtünme kuvvetinin sağ tarafa doğru olması gerekiyor. O zaman Y cismi etki eden sürtünme kuvveti sağa doğrudur. Peki X'e etki eden bir F kuvveti var. F kuvveti sağa doğru çekilirken hareket etmediğine göre demek ki buna ters yönde bir sürtünme kuvveti etki ediyor. Yani buradaki sürtünme kuvveti onun hareketini engelliyor. F kuvveti Fs'yi yenememiş ki cisim hala duruyor. Demek ki X'e etki eden kuvvetimiz sol tarafa doğrudur. O halde X'e etki eden sol, Y etki eden sağ tarafta, cevap D seçeneğidir. Sürtünmesi eğik düzlem üzerinden serbest bırakılan cisim 1. Düzgün hızlanır. Bu cisim buradaki mg sinüs alfa kuvvetinin etkisiyle düzgün bir şekilde hızlanacaktır. Yani ivmesi sabit, düzgün bir şekilde hızlanır. Bir doğru. Sabit hızla hareket eder, yanlış. Çünkü net bir kuvvet var. O yüzden düzgün hızlanır. Zaten 1'e doğru diyorsak 2 yanlış olacaktır. 3. İvmeli hareket yapar. Net kuvvet olduğu için hatta ivmemizin büyüklüğü net kuvvet mg sinüs alfa bölü m dediğimizde ivmenin büyüklüğü g sinüs alfa çıkar. O yüzden 3 yargısı da doğrudur. 1 ve 3 cevap D seçeneğidir. Sürtünmesi eğik düzlem üzerinde bulunan 4 kilogram kütleli cisim şekildeki gibi dengedeyken ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü 20 Newton'dur. O halde cismin buradaki bileşeni mecburen 20 Newton olacaktır. Çünkü ipteki gerilme kuvveti 20 Newton'dur. İp koptuğunda cismin ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye kare olur? İp koptuğu zaman buradaki 20 Newton etkisinde harekete başlayacaktır. O zaman A eşittir net kuvvetimiz 20 Newton. Kütlemiz de 4 olduğuna göre 20 bölü 4'ten 5 metre bölü saniye kare bulunur. Cevap B seçeneğidir. Sürtünmesi eğik düzlem üzerinden serbest bırakılan M2M kütleli X, Y cisimlerin ivmelerin büyüklükleri sırasıyla AX, AY'dir. Buna göre AX bölü AY oranı kaçtır? Eğik düzlem üzerinde serbest bırakılan cisme etki eden kuvvetlere baktığımız zaman mg sinüs alfa. Sürtünme olmadığı için zaten şuradaki mg cos alfanın bir önemi yoktur. Peki X'in ivmesine bakacak olursak net kuvvet mg sinüs alfa bölü m dediğimiz zaman m'ler sadeleşiyor. AX g çarpı sinüs alfa çıkıyor. Peki bu cisim 2m kütleli olsaydı buraya 2m yazacaktım. Burası da 2m olacaktı. 2m'ler de sadeleşecekti. O zaman AY da aynı sonuç olacaktır. O da G çarpı sinüs alfa. Demek ki cisimler eğik düzlem üzerinde serbest bırakıldığında bu cisimlerin ivmeleri kütlelerine bağlı değildir. Sadece yer çekimi ivmesine ve açıya bağlıdır. İki cismin içinde açı aynı olduğuna göre, yer çekimi ivmesi aynı olduğuna göre o zaman ivmelerin büyüklükleri eşittir. O halde oranları 1'dir. Cevap C seçeneğidir.
Sürtünmesi eğik düzlem üzerinde serbest bırakılan 2 kilogram kütleli cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Peki bu cismin şuradaki bileşenine bakacak olursak sürtünme olmadığı zaman buradaki zaten bileşenin bir etkisi yok. Sadece mg sinüs alfa bileşenine bakacağız. Peki cismin ağırlığı 20, yani mg'si 20. Sinüs alfa dediğimiz sinüs 53 0,8'dir. 0,8 ile çarptığımız zaman 16 Newton yapmaktadır. O zaman ivmenin büyüklüğü net kuvvetimiz 16, kütlemiz de 2 olduğuna göre 8 metre bölü saniye kare bulunur. Cevap D seçeneğidir. Şekildeki yönde sabit V hızıyla hareket eden bir aracın içinde su dolu bir kova vardır. Aracın frenine basıldığında kovanın içindeki suyun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Aracın frenine basıldığı zaman ona ters yönde bir kuvvet uygulanmış gibi düşüneceksiniz. Peki sistemin ivmesi sol tarafa doğrudur. Cisme bir eylemsizlik kuvveti etki eder. Aracın içindekine araca bir eylemsizlik kuvveti etki eder. Eylemsizlik kuvvetinin yönü her zaman için sistemin ivmesine ters yönlüdür. O zaman ön tarafa doğru bir eylemsizlik kuvvetinin etkisinde kalacaktır aracın içindeki cisimler. O halde kovanın içerisindeki suya etki eden eylemsizlik kuvveti sağ tarafa doğru olacağı için buradaki suya sağa doğru bir kuvvet uygulanacak. O halde görünümü C'dekine benzer bir şey olacaktır. Cevap C seçeneğidir. Şekildeki eğik düzlemin yalnızca LM bölümü sürtünmelidir. K noktasından serbest bırakılan cisim 1. Bir defa KL arası sürtünmesiz olduğu için KL arasında zaten düzgün hızlı hareket yapar. Hangi kuvvetin etkisinde? Mg sinüs alfa kuvvetinin etkisinde. O zaman KL arasında hızlanır bir doğru. LM arasında yavaşlar. Peki cisim buraya geldiği zaman mg sinüs alfa kuvvetimiz olacaktır. Bir de ayrıca ters yöndeki sürtünme kuvveti olacaktır. Eğer mg sinüs alfa sürtünme kuvvetini yeniyorsa hızlanmaya devam eder. Eğer sürtünme kuvveti mg sinüs alfadan daha büyük olursa, ters yöndeki kuvvet daha büyük olursa bu sefer cisim yavaşlar. O halde yavaşlama ihtimali vardır. 3. LM arasında sabit hızla hareket eder. Eğer sürtünme kuvveti ile mg sinüs alfa kuvvetleri birbirine eşit olursa net kuvvet sıfır olur. Cisim sabit hızla hareketini sürdürür. O zaman 3 yargısı da doğru olabilir. O zaman 1, 2, 3 cevap E seçeneğidir.